T24'ün Ayrık Otu programından herkese merhabalar. Ben Hazal Sipahi. Rejide her zamanki gibi bize Faruk Ekici eşlik ediyor. Ayrık Otu'nun bu bölümünde konuğum avukat İrem Yener. Hoş geldin İrem, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim Hazal, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler geldiğin için. İrem, sen aslında feminist bir avukatsın.
Rica ederim.
Sen de cinsel şiddetle mücadele alanında da beraber çalışıyoruz ve böyle işte oturduğumuzda konuşacak bir sürü bir sürü şey var. Ama bugün konuşacağımız şey HPV ve içinde bulunduğumuz Ocak ayı da rahim ağzı kanseri farkındalık ayı.
Hı hı.
Cinsel açıdan aktif olan kişilerin büyük bir çoğunluğu hayatının bir döneminde HPV pozitif olacak ve rahim ağzı kanseri vakalarının %95'inin, yani çok büyük bir çoğunluğunun nedeni de HPV, yani Human Papilloma virüsü. Ve bu denli yaygın bir virüs olmasına rağmen HPV çok büyük bir tabu, konuşulmaz ilan edilmiş bir mesele. Ve son haftalarda da aslında hiç de güçlendirici olmayan bir yerden HPV gündemimizde. Geçtiğimiz haftalarda işte influencer Ecem Taşer HPV aşısı olduğunu söylediği için sosyal medyada bir sürü bir sürü bir siber zorbalığa maruz kaldı. Ben de hayatımın bir döneminde HPV pozitiftim, sen de öyle.
Hı hı.
Ve bir özne olarak Ecem Taşer'in maruz kaldığı bu zorbalığı görmek sana ne hissettirdi diye sormak istiyorum.
Yani hiç ilerlemeyecekmişiz gibi hissettiriyor aslında bir taraftan. Toplumsal olarak zaten konuşmakta çok zorlandığımız şeyler. Cinselliğin tabu olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ve bu açıdan hani nesillerin değişmesi, koşulların değişmesi, yıllar süren işte bu teknolojik gelişmeler, globalleşen dünya falan. Hiç bu konuda biraz olsun ilerleme gösteremediğimizi görüyorum. Aksine bence benim ya da senin jenerasyonundan daha geri de olan bir jenerasyon geliyor gibi görünüyor. Bu da beni inanılmaz korkutuyor. Çünkü hem ilişkilenmeler açısından hem de bu konu özelinde baktığımızda belki sosyal medyanın getirdiği bir yanılgı da olabilir, bilmiyorum. Daha da geriye gittiğimiz, daha da bunun kriminalize, stigmatize edildiği bir yerden bakılıyor bu mesele. Oysa bu hani ilerleyen şeyde de aşamalarda da konuşacağız ama bu aslında bir halk sağlığı problemi ve devletin de böyle yaklaşması gereken bir konu ama bireyler üzerinden aslında canavarlaştırılan bir enfeksiyondan, bir hastalıktan bahsediyoruz burada. O açıdan hani kötü hissettirdi. Bireysel olarak kendi sürecimi zaten 2 seneden fazla oldu bunu yaşayalı ve üzerine çok fazla düşünmem, tartışmam gerekti. Bunu biraz kamusal alanda da yaşadım aslında. Hiç nasıl bir sonuç doğuracağını düşünmeden yapmıştım bunu ve o sonuçlar beni çok şaşırttı.
Ve bunun üzerine daha çok konuşmamız gerektiğine ikna etti. O yüzden Ecem Taşer'in yaşadığı şeyi çok anlamakla birlikte bir taraftan da çok sinirlendim. Yani beni çok çaresiz de hissettirdi bir taraftan. Yani evet, ben bunu yaşadım, bir şekilde atlattım ama bunu başka türlü göğüslemek zorunda kalan kadınlar var ve hani bunun da baş edebilecekleri mekanizmaları biz böyle toplumsal anlamda geliştiremiyoruz. O yüzden bireysel olarak bir arada örgütlü mücadeleyle bunu işte böyle burada ya da başka yerlerde konuşmak gerektiğini hissediyorum. O yüzden bu yayın için de teşekkür ederim ayrıca.
Ben de tekrardan teşekkür ederim. Birazcık kamusal yaşadım kendi sürecim demiştim. Beş harfler içinde iki tane yazı kaleme aldın HPV ile alakalı konuştuğun. Bir de aynı zamanda Artı 90'ın da HPV nedir videosunda anlatıcılardan birisin. Bu kaleme aldığın yazılardan birinin başlığı da HPV'nin bana öğrettikleri bedenimle ilişkim. İzleyicilerimiz için senin ağzından bedeninle ilişkinle HPV'nin etkisi nasıl oldu, nasıl sorgulamalardan geçtin, bugünlerde bu yolculukta kendini nerelerde görüyorsun, bunu dinleyebilir miyiz?
Tabii. Ya o süreç aslında böyle çok denk gelişin olduğu bir süreç. Yani terapide de işte terapistimle daha çok bedenim üzerine, işte cinsellik pratikleri üzerine konuştuğumuz bir dönemin çok kısa bir süre sonrasında ben HPV pozitif tanısı aldım. HPV'yi de cinsel yolla, hani cinsel yolla aktarılan bir şey olduğu için orada ilk şöyle bir şey geliyor. Gelen ilk şey korku. Zaten ilk duygu korku. Çünkü ne kadar bilgili olursanız olun buna dair yapacağınız şeyi çok az biliyorsunuz. Yani tıp alanında da hani bu çok konuşulan bir hastalık ya da enfeksiyon değil. Korkunun beraberinde utanç ve kendini suçlama geliyor aslında. Çünkü şöyle, yani hem o hem de şöyle, şimdi toplum size çocukluğunuzdan itibaren şunu şöyle yapma, böyle giyinme, bacaklarını kaldırma, şuna dikkat et falan şeklinde senin bedenini nasıl kullanman gerektiğine dair sana bir yönlendirme, bir fikir veriyor.
Ben kendime iyi bakmadım mı mesela, sen bunu çok sorgulamışsın.
Yani onu özellikle kız çocuğu olarak bunu yaşıyorsun. Erkek çocuklarında bunu görmüyorsun ama kız çocuklarına ne giyeceğini, nasıl oturacağını, nerede nasıl davranacağına dair bir fikir veriliyor. O beden tamamen kontrol ediliyor. Aileler tarafından, toplum tarafından, komşu tarafından. Sana sürekli o bedeni nasıl kullanacağına dair fikir veriliyor. Ve sana bir taraftan şunu da diyor, seks yapma.
Hı hı.
Evlenene kadar seks yapma. Senin cinselliğin üzerine de ket vuran ve oraya kural koyan bir yaklaşım var. Sen ne yapıyorsun? Bir noktada o kuralı kendi isteklerin ve arzuların doğrultusunda yıkıyorsun. Ve sonra hastalanıyorsun. Ve diyorsun ki ben bunu hak ettim. Çünkü toplumun koyduğu kurallara karşı geldim.
Cezalandıralım gibi.
Aynen öyle. Bunu hak ettim.
Hı hı.
Çünkü ben bu kurallara uymadım. Sonunda zaten başıma bu geldi. Ben hani o cinsel aktif olma yolculuğunda hani kendi hayatınıza dair bir karar verdiğiniz için bundan aslında başlarda rahatsız olmuyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki bu benim hayatım. Ama eğer böyle bir hastalık yaşadığınızda bu suçluluk da beraberinde geliyorsa aslında çok da göze alamamışsınız demektir. Belki de hani orada onun ikilemini yaşamaya başlıyorsunuz.
Hı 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 hı.
Yani bu beden bana mı ait yoksa bir başkasına mı? Çünkü bana ait olduğunu bilsem ve hissetsem böyle suçluluk duymazdım.
Hı hı Ama işte hani burada HPV ile alakalı bilgiye erişimde yaşanan sıkıntılar, onun dışında yani bu halk sağlığı problemi olduğu için buna dair politikalar olsun vesaire, hani bir sürü bir şeyin içinde de yaşayan bir insansın sonuçta. Yani kendini hani o suçlayacağın faktörlerinin aslında hani o kontrol hissini kaybettiğin yerler aslında yine senin çok da kontrolünde olmayan şeyler ve hani HPV aktivizmiyle aslında onu kontrol etmek istiyor gibi bir şeye de bağlanıyoruz.
Evet. Evet.
Peki birazcık HPV'nin bu konuşulmaz ilan edilişinden konuşalım ki işte tabuları bükelim. Sence bu kadar yaygın olan bir virüsten konuşmamamızın sebebi ne?
Buna yine biraz biyopolitika, yani devletin biyopolitikası olarak bakabiliriz. Yani devlet bunu ısrarla ve ısrarla rahim ağzı kanseri ve hani rahmi olan kadınların yaşadığı bir problem olarak görüyor ve böyle isimlendiriyor. Aslında bunun daha önce işte ulusal aşı takviminde olan bir sürü aşı gibi 12-13 yaşında bütün çocuklara yapılması gereken bir aşı olduğunu kabul etse, bunun önleyici kısmında bir rol alsa, bunu biz zaten şu an konuşmuyor olacaktık. Ama cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyon olduğu için daha çok o cinsel alanı kontrol etmek, yine kadın bedeni üzerinden kontrol etmek üzerine bir politika gidiyor. Yoksa biz HPV'nin erkek bedenlerinde de, peniste de, anüste de bir takım hastalıklara yol açabileceğini, oralarda enfeksiyonlara yol açabileceğini, doku değişikliğine yol açabileceğini biliyoruz. Ama bunu rahim üzerinden konuşmak bir tercih aslında. Yani maddi açıdan da götürüsüne baktığınızda bir sürü kadın şu an rahim ağzı kanseri olmamak için HPV kaynaklı enfeksiyonlardan operasyon geçiriyor. Ve bu operasyonların devlete verdiği yükle, maddi yükle aşı yükünü karşılaştırdığınızda operasyonlar daha fazla yük aslında.
Tabii.
Ama ikisi arasında tercih yapmak gerektiğinde hayır diyor. Biz tabii kampanyaları da konuşuruz birazdan ama bu kampanyalar sonucunda Sağlık Bakanlığı evet HPV aşısı ücretsiz olacak dediğinde de bunu yine belli bir yaş aralığındaki kadınlar ve evli kadınlar üzerinden konuştu. Yani bunu yine bekar ve cinsel aktif kadınların yaptırmasına değer bir aşı olarak görmüyor.
Ya da işte hani en efektif olduğu dönemde aşının 9-12 yaş arası olması gerekiyor sanırım.
Evet, evet.
O dönemdeki tüm çocuklar üzerinden de gidilmiyor bununla. Çünkü yani şey var işte orada da. Ha biz eğer çocuklara bu aşıyı yaparsak o zaman çocuklar cinsel olarak erken yaşta aktif olacaklar.
Evet.
Mesela yine hani oradaki cinselliği kontrol etmek üzerinden aslında ilerliyor.
Hı hı.
Biz bu çocukların aklına sevişmeyi sokacağız gibi.
Gibi.
Yine bu HPV nedir videosuna gideceğim, artı 90'da anlatıcılarından olduğun. Bazı bilinmezliklerden bahsediyorsun HPV'nin konuşulmazlığından konuşurken videoda. Peki mesela işte 15-16 sene önce işte o 9-12 yaş aralığına denk gelen İrem'in neyi bilmesini isterdin HPV'ye dair?
Hı hı. Yani orada İrem'in değil, ailemin bilmesini isterdim açıkçası. Buna dair onların bir fikri olması gerekirdi ki haberleri olsaydı bana yaptıracakları bir aşı olurdu bu muhtemelen.
<laughs> Doğru diyorsun.
Yani ben bu süreci biraz ailemin de desteğiyle atlattım. O açıdan bayağı şanslı geçirdim süreci.
İlk hastalandığında annem şunu dedi, ya biz hiç bilmiyorduk böyle bir şey olduğunu. Hani keşke bilseydik. Ki ben 9-12 yaş aralığındayken Türkiye'de bu aşı var mıydı onu bile bilmiyorum. Ama ben 9-12 yaş aralığındayken ailemin en azından buna dair fikri olmasını çok isterdim. Bu da yani toplumun bir parçası oldukları için toplumun da bileceği anlamına geliyor. Yani bunu zaten şu an hiç konuşmuyor olurduk eğer ailem bilseydi. Ne ben hastalanırdım, ne operasyon geçirmek zorunda kalırdım, ne bunun aktivizmini burada yapmak zorunda kalırdık. O yüzden bizim değil ama ailelerimizin bunu bildiği bir ihtimal çok daha iyi olabilirdi.
Evet, evet, doğru diyorsun. Ben şeyi hatırlıyorum mesela üniversitenin başlarında 2010-2011 olsun. Üniversitede bir arkadaşımız aşı olmuştu. Ay biz de olabiliriz aslında falan diyoruz ama hani böyle o kadar gündemden böyle bir hıp diye geçmiştik yani çok çok takdir ettik o arkadaşımızı.
Hı hı.
Aa çok iyi düşünmüş. Aferin falan filan. Ama işte <laughs> gibi gibi bir şeyler.
İlerici bir hamle ama biz de bir ara yaparız falan.
Hakikaten de aslında orada ebeveynlere düşen rol çok önemli. Mesela ben sağlıkçı çocuğuyum yani babam veteriner, annem eczacı.
Hı hı.
O dönemde de hani aktif bir eczanesi olmasa da annemin yine de yani hani bir hani hakim yine sağlıkla alakalı dönüp biten şeylere. Ya o zaman o da düşünmemişti mesela yani hani aman hani Hazal aşı falan ol bilmem ne diye.
Hı
Daha sonra yaşadıktan sonra ve işte tekrardan HPV negatif oldum. Ardından bir jinekologla mental klitoris için HPV bölümü yapmıştım. İşte oradaki jinekoloğumuz da şey demişti işte aslında hani geçirdikten sonra da olabilirsin. İşte hani yaşın ilerlediğinde de olabilirsin.
hı.
Çünkü hani işte ne bileyim %80'se artık hani aşının koruyuculuğu büyüktür sıfırdan.
<laughs> Aynen.
Çok doğru <laughs> falan diye daha sonra gidip aşımı olmuştum ben de.
Ben de operasyondan sonra olabildim mesela.
Hı hı.
Yani zaten operasyona da, ya şöyle, ben tanıyı çok şans eseri aldım. Hani bu aşıdan haberimiz oldu arkadaşlarımla. İyi dedik yaptıralım, hani demek ki lazım bir şey. Belli ki hani önleyiciyse zaten aşının olayı o.
Hı hı.
İyi yaptıralım ama hani öncesinde bir de test yaptıralım. Hani bakalım durum neymiş. Hiçbir belirti yoktu, hiçbir fikrim yoktu. Hani böyle aşı yaptırmak için hani öncesinde bir öylesine bakayım derken bir anda HPV pozitif tanısı aldım. Yani yüzümdeki korku çok belliydi yani o testi yaptırdığım jinekoloğum çok tatlı bir jinekologtu. Hani beni çok sakinleştirdi. Hani bu dünyanın sonu değil ve merak etme, bu hani bunun sonrasında da aşı olabilirsin. Daha ayrıntılı bir tetkik için başka bir hastaneye yönlendireceğim demişti. O yani tanı alma süreci de hani ben öyle işte sihir çıktı bir şey oldu gibi bir şeyle gitmedim. Ben öylesine gittim. Tamamen rutin kontroldeki rutin kontrolde hiç aksatmam. Rutin kontrolde gittim, tanı aldım, operasyon geçirdim ve o süreç bittikten sonra da aşımı oldum. Yani sıfırdan büyük olduğu için oldum ben de. Yani şu aşamada umarım koruyordur, umarım bir işe yarıyordur.
Evet.
Evet ve yani virüsten korumanın ve bazı tiplerinin, virüsün bazı tiplerinin sebep olacağı rahim ağzı kanserinden korumanın en etkili yolu gerçekten aşı. Ama işte pek çok ülkenin ulusal aşı takviminde yer almasına rağmen Türkiye'nin aşı takviminde yer almıyor. Bunu da demin de söyledik.
Hı hı.
3 yıldır HPV aşısı ücretsiz olsun kampanyası yapılıyor. Geçen sene bu zamanlarda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca işte ücretsiz olacak demişti. Bu konuda çalışmalara başladıklarını duyurmuştu. İşte yerli aşı yapacağız falan filan demişti ve senin dediğin gibi yine işte evli olmak, 30 yaş üstü falan derken saçma şartnameleri vardı böyle.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani geldiğimiz noktada hala aşı ücretsiz değil. Hatta işte 25 Aralık zamlarından sonra yine de zamlandı. Peki sen tüm bu HPV'ye yönelik sağlık politikalarını sen nasıl değerlendiriyorsun?
Yetersiz. Hatta belki yok bile diyebiliriz bu politikalar için. Yani bu işte sanırım Türkiye'nin genel politikası sorun ortaya çıktıktan sonra onu çözmek üzere. Belki bunu sağlık için değil, genel bütün <laughs> alanlar için konuşabiliriz. Yani bir problemin yaşanması, o problemin yıkıcı sonuçlara yol açması ve sonrasında onu onarmaya çalışmak üzerine bütün politikalar. Sağlık alanında da bunu görüyoruz. Yani bunu belki sadece HPV değil, diğer enfeksiyonlar ya da işte hastalıklar için de konuşabiliriz. Yani bunu önlemenin mümkün olduğu bir şey var ve sen ısrarla onu tercih etmiyorsun. Çünkü senin politik ajandana bu uymuyor. Senin politik ajandan günün sonunda HPV'nin bulaşma riski veya onu yaşadıktan sonra tekrar daha kötü olabileceği, kansere yakalanma riski sebebiyle kadınları cinsellikten uzak tutmak üzerine.
Sevişmeyeceğim.
Bu kadar. Yani bir de şeyi de yaşıyorsun yani hani bu HPV'yi kapmış olsan da bu hemen pozitife dönmüyor. Ne zaman pozitife döneceği belli değil. Kimden ne zaman nasıl kaptığını onu bilemiyorsun. Hani ne kadar korunursan korun bilemezsin. Hani bu bulaşa dair de zaten çok fazla tartışma var.
Hı hı.
Onu da işte hani jinekologlar değil kafasına göre bir sürü insan konuşuyor. Tamamen hani şey, her an her şey olabilir. O yüzden sen en iyisi sevişme. Hiç bu riski alma. Evlenene kadar da bunu yapma. Sanki evlilik ve evlilikte yaşanacak tek eşlilik, yani sen tek eşli olsan bile eşinin tek eşli olacağının garantisi yok. Bu bütün ilişki çeşitleri için böyle. Sanki tek eşlilik ve evlenmek ve o geleneksel şeyi, yuvayı kurmak seni hastalıktan koruyacakmış gibi davranılıyor. Bu da zaten devletin, yani mevcut hükümetin hani kadını belli bir alana hapsetmek ve bütün hayatını kontrol etmek üzerinden yaptığı şeylerden biri. Sağlık alanında da bunu HPV ve benzeri hastalıklar üzerinden yapıyor.
Evet, evet. Bu aşının bedelinin karşılanması için SGK'ya bazı davalar açıldı. İlk emsal dava Yağmur Varkal'ın Mart 2022'de açtığı davaydı.
Hı hı.
Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği ile beraber açtılar bu davayı ve işte SGK haksız bulundu. Aşı bedeli ödendi.
Ve bu emsal davadan sonra yine tekrar tekrar hani başka kişiler de yine SGK'ya dava açıyor.
Hı hı.
Bir avukat olarak bu HPV aşısı olan kişilerin izlediği bu yolla alakalı ne düşünüyorsun? Hukuk sistemi HPV farkındalığının artırılmasına nasıl katkıda bulunabilir dersin?
Şöyle olabilir, hak alanında çalışırken stratejik davalama dediğimiz şey bizim çokça tercih ettiğimiz bir şey oluyor. Yani hani bir dava açıp oradan emsal bir karar aldığımızda bunu ardı ardına açıp bu konuda bir baskı oluşturmak stratejik davalama dediğimiz şey aslında. HPV aşıları konusunda da hani ücretin geri iadesi noktasında böyle davalar açmaya başladı meslektaşlarımız ve çok da iyi yaptılar. O emsal karar sonrasında herkes pataküte o emsal karara dayanarak birden fazla karar ortaya çıkmaya ve hani sonunda SGK'dan o ücretler alınmaya başladı. Ama dava sonunda SGK sadece ücretleri ödemiyor. İşte mahkeme masrafları, vekalet ücretleri derken sürekli bir masrafa sokuluyor aslında.
Hı hı.
Yani hani ödeyebileceği ve hani direkt aradan çıkabileceği aşı bedelinin üstüne 2 katı, 3 katı ücretler ödemeye başlıyor. Bu SGK'yı maddi olarak zora sokmaya çalıştığımız ve bu maddi zorluk üzerinden aslında
Sen aşıyı işte alsan takvime <laughs> falan.
aksiyon almaya zorladığımız bir hareket. Yani o yüzden bu ne kadar işe yarar bilmiyorum ama uzun vadede aslında hak mücadelesinin, bu alandaki hak mücadelesinin ayaklarından bir tanesi. O açıdan çok kıymetli ve değerli buluyorum ve hani çok da iyi bir hareket olduğunu düşünüyorum. Hani bu emsal kararlarla beraber hem bireysel olarak yaptığımız harcamayı faiziyle geri almak hem de SGK'yı bu dava yüküyle ve masrafıyla uğraştırıp bunu ya biz bununla uğraşacağımıza en iyisi bunu yapalım ve kendi kapsamımıza alalım dedirtmek bence iyi bir hareket.
Bu işte HPV aktivizmi ile alakalı bu emsal davadan yola çıkarak aşı bedelinin ödenmesiyle alakalı davanın bu savunuculuğun bir ayağı olduğunu söyledin.
Hı hı.
Peki başka ne yollarla HPV aktivizmi yapabiliriz? Farkındalığın artırılmasında işte tüm kişileri düşündüğümüzde nasıl katkıda bulunabilirler bu mücadeleye?
Yani zaten dernekler vesaire ya da oluşumlar bunun aktivizmini her türlü yapıyor. Bunu genişletmek ve daha fazla insana ulaşmak bunun yollarından biri olabilir. Bunu sadece kadınlar üzerinden konuşmamak, hani bunun diğer bedenler üzerinde de yaratabileceği sıkıntıları belki daha çok anlatmak gerekiyordur. Bir de ben kendi sürecimde şunu fark ettim. Bireysel olarak yaşadığımız şeyi ortaya çıkıp söylemenin çok fazla yararını gördüm. Ben ilk bununla ilgili tweet attığımda artı 90'da paylaşmıştı bu tweet'i. Yani ilk tweet attığımda ne yaşadığıma dair ve bunun toplumsal karşılığına dair hiçbir fikrim yoktu. Tamamen o dönem Twitter'ı çok aktif kullanıyordum ve her şeyi yazıyordum. O süreci bu kadar aktif yaşadıktan sonra hem aldığım sonuç, sonra biyopsi, sonrasında ameliyat, Çok fazla kadın veya işte genç bana yazdı ve bununla ilgili yaşadığı problemi anlattığında ya bir dakika, bu bayağı büyük bir problemmiş. Hani ben bunu hiç umursamadan açıkça konuşmuşum ve anlatmışım. Ama bununla ilgili ya işte benden yaşça büyük, yani neredeyse 30 yaşında hayatında daha önce hiç jinekoloğa gitmemiş. Üniversite çağında ama annesi izin vermediği için jinekoloğa hiç gidememiş kadınlar var. Yani hani şunu soruyor, sen niye gideceksin ki jinekoloğa? Hani evli bile değilsin aslında, yani hani hala yani 20-25 yaş aralığındaki kadınların üzerinde bir ailenin tahakkümünü görüyorsun ve senin doktora gitme hakkını dahi elden alıyor. Hani giderim ya tanı alırsam ve ailem öğrenirse. Ben tanı aldım, ameliyat olmam gerekiyor ama ailemin öğrenmesi lazım, ne yapmam gerekiyor? Bunun gibi yüzlerce mesaj almış olabilirim ve bunun ne kadar büyük bir problem olduğunu, ne kadar az konuşulduğunu ilk orada fark ettim. Ben hani belki biz sürekli hak alanında çalıştığımız ve kendi aramızda bunu tartıştığımız için bunun bu kadar problem olduğunu fark etmemiştim. O zaman bunu daha açık konuşmak gerektiğini düşündüm. İşte o zaman o yazıyı yazmaya, bunun üzerine daha çok konuşmaya, röportaj vermeye başladım. Onların da sonrasında yani hala yani 2 sene geçti bütün bu işlerin üzerinden ve benim sürecimin üzerinden. Hala kadınlar bana bu konuyla ilgili yazıp bu konuyla ilgili bir şeyler sormak istiyor. Bunun için iyi jinekologları, güvenilir jinekologlara yönlendirmeye çalışıyoruz. Ve bunun yine en çok konuşmak istedikleri konu şey oluyor, yani hani o tıbbi kısım değil ya ben çok kötü hissediyorum. O yazıyı yazdığımda da çok fazla insan ya bana hani böyle dışarıda bile tanıyıp gelip ya ben senin yazını okudum ve çok iyi hissettirdi. Birileri bunu anlattığı için çok mutluyum çünkü kimseyle bunu bu şekilde konuşamıyoruz demişti. O yüzden belki hani beden üzerine konuşmayı daha önemli buluyorum. Çünkü cinsellik pratiklerimize çok yansıyor bedenimizle olan ilişkimiz. O cinselliği nasıl hayata geçirdiğin de belki bir noktada sorgulaman gereken bir şey oluyor. İyi veya kötü, orada nasıl hareket ettiğin tamamen sana ait. Ama orada yaptığın şey tamamen senin fikrin mi? İstediğin kadar rahat mısın? İstediğin kadar gevşek misin? Orada mutlu musun? Her şeyden önce sadece karşıdakine değil, kendine de o performansla istediğini verebiliyor musun aslında? Yani o tahakkümden gerçekten kurtulmuş musun sandığın kadar? Yani cinsel aktif olmak o tahakkümden kurtulduğun anlamına gelmiyor çünkü. Hala orayı kontrol eden zihnin içinde yerleşik düşünceler var.
Tabii.
Bir de biraz uzattım ama belki şunu da çok tartışmak gerekebilir.
Yok yok.
Biz tabii işte sosyal medya kullanıyoruz, daha işte bilinçli bir nesiliz ve hani karşımıza çıkıyor, düşüyor. İşte TikTok'tan, YouTube'dan, başka bir yerden.
Algoritmalar <laughs> çalışıyor değil mi?
Bizim karşımıza bir şekilde düşüyor. En kötü kendi çevremizde bunu yaşayan insanlardan bunu öğrenebiliyoruz. Ama benim ameliyat olduğum zaman benimle aynı gün ameliyat olacak 10 kadın daha vardı o koridorda ve onu da 40 yaş üstü, evli, böyle bayağı ekonomik olarak daha alt sınıftan diyebileceğim kadınlardı ve bu insanlar senelerdir evli ve tek eşliler bildikleri kadarıyla. Benimle aynı operasyonu geçirecekler ve bu operasyonu niye geçireceklerine dair hiçbir fikirleri yoktu. Ve hani annem başımda beklerken böyle gidip gelip muhabbet etmişlerdi ve hani böyle şey, bekarlarda da oluyor muymuş ya bu gibi bir soru gelmişti yani. <laughs> Bizde olması daha muhtemel aslında hani bakarsan yani mesela benim geçirmem daha mantıklı sana göre ama tabii doktorların da burada mesela kadınlara karşı çok açık olabildiğini düşünmüyorum. Yani nasıl anlatacaksın ki? Hani eşin seni aldatmış, başkasıyla birlikte olmuş ve sana oradan hastalık bulaştırmışı.
Oralara hiç girmiyor zaten doktorlar.
Hiç giremez. Yani işte jinekoloğun da orada görevi çok zorlaşıyor. Sadece burada bir problem var ve bunu çözmemiz gerek diyor. O yaş grubunun da belki jinekolog pratikleri üzerine daha güçlendirici bir yerden konuşmak gerekebilir. Çünkü yani neler neler oluyor da doktora gidilmiyor, jinekoloğa gidilmiyor. Yani şey de çünkü belki bu tıp biliminin kadın bedene yaklaşımının da aslında çok böyle hani saldırgan olmasıyla da alakalı. Orada hem bir tıbbi yetersizlik var, bilgi yetersizliği, hem de yaklaşım olarak kadın bedeninin aslında böyle şey görmekle ilgili. Yani orada çok fazla şey dönüyor ama sana hani şunu söylüyor. Reglin ağrılı geçiyor olabilir. Bazı insanların böyle geçer. Yoğun kanamam oluyor olabilir.
Endometriosis falan filan bunların hiç, değil mi?
Falan yani ama ben ölüyorum mesela ağrıdan. Acillik olan arkadaşlarım her seferinde kusmak gibi böyle işte büyük reaksiyonlar gösteren bedenler işte evlenince geçer. Her şey doğum kontrol hapı veriyor mesela. Hani bu mu yaşanıyor? Doğum kontrol hapı şu, buna da doğum kontrol hapı. Ve hepsinin çok fazla yan etkisi var. Bunların ne şekilde test edildiğini, nasıl yan etkileri olduğunu, kimde nasıl etki edeceğini bilmeden sürekli o bedenlere ilaç veriyor.
Ve daha yüksek yan etkisi olan doğum kontrol hapları daha ucuzken daha az yan etkisi olanlar daha pahalı falan gibi saçma sapan bir durumda söz konusu.
Hı hı. Ve onların yan etkisi de çok fazla çünkü zaten hormonla yönetilen bir bedene sen daha çok hormon veriyorsun ve onun yan etkisine olabilir diyorsun. Orada zaten hani jinekoloğun da hani hekimin de zaten sana bazen o saldırgan şekilde davranabiliyor ve sen bu yüzden doktora gitmek istemiyorsun. Yani benim yaş grubum içinde benden yaşça büyük, benim annemin yaş grubunun da jinekoloğa çok büyük şeyler yaşanmadığı sürece gitmediğini biliyoruz. Belki oradaki pratikleri de değiştirmek aslında ona yönelik de hareket etmek iyi olabilir ama orada çok temelden belki başlamak gerekiyordur.
Bu sorunun cevabının en başlarında bu damgalama yükünden bahsetmiştin.
Hı hı.
Peki hani bu damgalamayla da mücadele ederken HPV'den nasıl konuşmalıyız dersin? Senin önereceğin kaynaklar var mıdır insanların bakması için?
Yani
Birbirimizle nasıl konuşmalıyız? Bundan da bahsedebiliriz.
bence birbirimizle daha çok konuşmalıyız. Bunu birbirimizle paylaşmaktan da çekindiğimizi görüyorum. Yine hani her ne kadar rahat bir sosyal çevreye sahip olsan da insanların HPV pozitif olduğunu söylemekten çekindiğini ve bunu çok da konuşamadığını görüyoruz. Yani çok yakın bir zamanda KYK yurdunda kalan bir öğrencinin HPV pozitif olduğu öğrenilince yurttan uzaklaştırıldı. Aynı sebeple damgalandığı için şehri terk etmek zorunda kaldı bu öğrenci.
Evet.
Yani bu eğitim hakkının, özel hayatın ihlalidir, her şeyin ihlali. Bu tamamen bütün hayatın alt üst olduğunu düşün yani ve eve gidip ailene o şehri neden terk etmek zorunda kaldığını anlatmak zorunda olduğunu düşün. Muhtemelen o da arkadaşlarının haberi oldu ve onlar yurt yönetimine şikayet etti diye düşünüyorum. Orada mesela o da arkadaşlarına da kızamıyorsun. Çünkü yani hala tuvaletten, klozetten bunu bulaşabileceğini iddia eden hekimler var. Ya o bulaşa dair çok büyük bir bilgi eksikliği ve yanlışlığı var. Bunu doğru anlatmaya çalışmak için gerçekten çok fazla uğraşmak gerekiyor. Yani bu çok spesifik bildiğimiz bir örnek. Bunun gibi kaç tane var bilmiyorum. Yani bunu işte partnerinle paylaşmak, arkadaşlarınla paylaşmak. Çünkü arkadaşların sana kalkıp aa bana bulaştırma, hani beni öpme, bana dokunma diyebilir. Kimse bununla öyleyle de uğraşmak istemiyor açıkçası. Yani bireysel deneyimleri belki çok daha fazla paylaşmak ve bunun hani işte benim senin gibi herhangi sokaktan geçen insanlar gibi bir sürü kişide yaşanabileceğini belki anlatmak gerekiyordur. Yine belki erkeklerde de bunun ne kadar yaygın olduğunu konuşmak da önemli olabilir. Çünkü hani işte bende de vardı siğil, doktora gittim, sprey verdi, yaktırdım bir şey. Bunu çok basit bir şeymiş gibi anlatıyor ama sen aslında hani bununla sorumlusun. Yani hani bunu hani HPV pozitifim demiyor mesela. Aa evet bende de siğil vardı diyor. Belki bunun sadece kadın bedeninde işte rahim özelinde yaşanan bir sorun olmadığını anlatmak ve bunu daha çok konuşmak daha fazla yapmamız gereken bir şey. Hani kaynak ne önerebilirim bilmiyorum ama bireysel mücadelenin ve sözlerin burada biraz daha önem kazandığını görüyorum.
Bir yandan da hani mesela rahim ağzı kanserinin en büyük nedenlerinden biri ya virüs.
Hı hı.
Hani <laughs> şey de oluyorsun böyle. Yani evet ama işte erkeklere yine kapısını çalmaya da gerek olması da gıcık ediyor insanı yani.
Hı hı.
Hani evet kesinlikle hani bu aşılama takviminde işte tüm çocukları kapsamalı vesaire falan filan.
Evet. Hı hı.
Ama böyle işte ha, onlara da bir şey yapıyor falan demek de böyle bir sinirlendiriyor <laughs> böyle.
Evet. Çünkü
Dikkate alınmak için çünkü onlara başvuruyormuşsun gibi geliyor tekrardan.
Evet, çünkü bu dünyada herhangi bir şey erkeklerin problemi olmadığı sürece dünyanın problemi olmuyor. Bu kadınların problemi ise kadınların problemi. Yani kadınların zaten hep problemleri olur oluyor. Ama bir erkeğin problemi haline geldiğinde işte o zaman gerçek, okey bir dakika bir sorunumuz var ve bunu hemen hemen çözmeliyiz. Laboratuvarlar devreye girsin Bu yaşanacak.
Evet, neden başvurduğumuzda anlayabiliyoruz. Benim sorularım bu kadardı. Çok çok teşekkür ederim İrem.
Ben teşekkür ederim.
Senin sormak, söylemek, eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Ya benim söylemek istediğim şey bu meselenin göründüğü kadar problemli olmadığı, hepimizin hayatımızın bir noktasında bunu yaşayacağımız veya yaşayabileceğimiz, tek eşli olmanın da işte bu cinselliğe ket vurmanın da toplum baskısına göre hareket etmenin de bunu önlemeyeceğini belki söyleyebiliriz. Aksine kendi bedenimize dair kararları kendimiz vermek noktasında bu toplumla kavgaya girmekten korkmamak gerekiyor. Nasıl damgalandığımız tabii ki problemli. Ecem Taşer'in yaşadığı çok tatsızdı ve evli bir kadın bu sırada. Yani ki evli kadınlara dair aslında yaklaşım çoğu zaman daha saygılıdır bilirsin. Bazen bu yaklaşım çok çaresiz hissettirebiliyor ama kendim bu süreci yaşayan biri olarak ve bunu gerçekten çok açık, açık yaşayan biri olarak söylüyorum. O kadar korkmanıza gerek yok. Kimseden çekinmenize de gerek yok. Bu herkesin başına gelebilecek herhangi bir hastalık. Çözümü de var, tedavisi de var. Sizin yapmanız gereken bedeninizi daha çok kontrol etmek, daha fazla kontrole gitmek ve o simir testlerinizi yaptırmayı unutmamak. Mümkün mertebe o aşıya ulaşımı da mümkün kılmayı çok isterdim ama o aşının yapılması için de uğraşmak belki şu aşamada yapabileceğimiz yegane şey. Ama kimsenin gerçekten korkmamasını ve bunu konuşmaktan da çekinmemesini istiyorum. Birbirimizle konuşarak da belki o duvarı biraz yıkabiliriz.
Çok çok teşekkür ederim. Yani senin gibi hem bir özneyle hem de bir avukatla bunu konuşmak da bana çok iyi geldi. Bir de işte şeyi de söyleyeyim. Mental Klitoris'in HPV bölümünde de bir jinekologla bu konuyu ele alıyoruz. Dileyenler o bölüme de bakabilirler. Tekrardan çok çok teşekkür ederim İrem.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık, ağzına sağlık. O zaman bir sonraki bölümümüzde buluşmak üzere.
Teşekkürler.